Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle Invincible dizisinin ikinci sezonunun beşinci bölümünü inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Çok çok ama çok uzun bir aradan sonra tekrar Invincible izlemek hem iyi geldi hem biraz e, unuttuğumuz için bence şey olduk böyle, ay bu kimdi, ne oluyordu, olaylar neydi, ne olmuştu. Ya en son ne zaman izledik hatırlamıyorum ama sanki böyle Aralık Kasım gibiydi son bölümü izlediğimizde. Yani çok uzun <laughs> zaman oldu açıkçası, bilmiyorum neden böyle bir şey yaptıklarını ama her cuma günü Amazon Prime'da yeni bölümler çıkacak zaten. Muhtemelen bu sezon yani sekiz bölüm olacak toplam, yani geriye kalan üç bölümümüz kaldı. Şimdi şöyle başlayalım. Çok da hani böyle inceleme gibi olsun istemiyorum. Biraz yorumumu da katmak istiyorum. Ee, bölüme zaten hatırlarsanız Mark en son böyle dağılmış bir haldeydi ve Omni-Man'i de e, Vitrum, Vitrumlular, söyleyemiyorum şu kelimeyi, alıp götürdüler hatırlarsanız. Ve Mark o evrende kalıyor ve en son orada bir kardeşi olduğunu öğrenmişti. Omni-Man sağ olsun. Ah neyse, bu konulara girmeyeceğim. Erkolar çok sinirimi bozuyor benim <laughs> bu aralar. Ee, ve hani o gezegen de mahvolmuş bir durumda ve Mark orayı e, düzeltmek için orada kalıyor bir nevi aslında, hem kardeşine hem üvey annesinin e, şeyine, gezegenine yardımcı olmak için. Daha sonra e, dünyaya dönebilmek için gemisinin tamamlandığını ve artık dünyaya döndüğünü görüyoruz. Tabii ki yaptığı ilk şey gidip annesine şey yapmak. Fakat bu arada e, kardeşinin annesi Mark'a diyor ki sen kardeşini de al ve dünyaya git. Çünkü zaten ben de öleceğim. Bizim hani yaşam, yaşam şeyimiz sizinkine göre daha hızlı ilerliyor. Zaten ben yaşlandım. Zaten öleceğim. Sen al bunu git diyor. Çocuğu da Mark'a çok güzel kakalıyor. Ve Mark çocukla dünyaya dönüyor. E tabi Debbie zaten öldüğünü düşünürken aslında Omni-Man'in bir anda bir bakıyor çocuğu falan da var yani. Bir çocuk daha yapmış kral. Ve ben çok yıkıldım valla. Bu sahneleri izlerken böyle Debbie, Debbie'yi çok anladım. Çok üzüldüm, hüzünlendim biraz. Daha sonra Mark tekrar üniversiteye dönüyor. İşte hem e, Sevgilisine hem en yakın arkadaşıyla görüşüyor falan filan derken bu arada bizim dünyada kalan bir hani süper kahraman ekibimiz vardı ya, onların aslında biraz böyle çuvalladığını görüyor gibiyiz. Yani e, Immortal onlara bence çok da böyle bir e, şey yapamıyor gibi. Neden ona liderlik yapamıyor gibi bence. Ve daha sonra Cecil geliyor. O arada hatırlarsanız Donald vardı ve Omni-Man'in kötü olduğu bir anda böyle bir patlama yaşanmıştı evde. Ve orada aslında o ölmüştü. Hepimiz öldüğünü görmüştük ama daha sonra geri dönünce çok şaşırmıştık. İşte o, o görüntüleri izliyordu zaten en son. Bir de işte kendi kolunu kestiğinde, ay bu söyle, söyleniyor muydu YouTube'da acaba? Neyse. Kolunu şey ettiğinde diyelim. <laughs> Orada işte aslında e, şey kablolar olduğunu görüyor ve aslında kendisinin de bir insan olmadığını fark ediyor ve bunu e, Cecil'e sormaya gidiyor işte. O da e, onun en iyi halini yaptıklarını söylüyor. Orada bir şoku atlatıyor zaten. Daha sonra tekrar dünya kısmına dönüyoruz ve hatırl- hatırlıyor musunuz? Bir Mars e, görevinde bir tane Marslı bir insanın yerine geçmişti. Bir insan da orada kalmıştı. Bir astronot. Hatırlamıyor olabilirsiniz. Ben de sonradan hatırladım <laughs> çünkü. O e, Marslı arkadaş şu an bizim süper kahraman ekibimizde bir kahraman ve dünyaya doğru da bir Mars gemisinin geldiğini görüyorlar. Ve işte Cecil aslında zaten onun bir Marslı olduğunu, işte astronot orada bıraktığını falan filan tabii ki hepsini biliyor. Ve kendi açıklattırıyor hani ona da. Ve daha sonra bir ekip toplanıyor. Atom Eve geri dönüyor. Bayılıyorum gerçekten. O kıza inanılmaz bayılıyorum. Bence Mark'la da o olmalı. Ben kesin çok shipliyorum. Mükemmel bir ikililer. Mark gitti, Amber'la sevgili oldu ama gerçekten çok tatsız. Mark'ın zevklerini konuşmak istemiyorum. Neyse, devam edelim <laughs> bölümümüze. E, hepsi uzaya çıkıyorlar ve aslında orada böyle küçük küçük canlılar var. Çok iğrenç canlılar gerçekten. Ee, orada onlar orayı korumaya çalışıyorlar. Aynı zamanda dünyada da böyle bir kertenkele kralı gibi bir, şey, bir arkadaş var. Onun bir ekibi var. Ve dünyada kalan e, süper kahraman ekibimiz de yani üç kişiden oluşuyorlar. Onlar da onlarla savaşmaya gidiyorlar. Fakat orası çok katliam. Gerçekten inanılmaz korkunç bir sahneydi. Herkes böyle çat çut çat çut diye öldü resmen. Orası çok tadımı kaçırdı. Yani bu küçülen bir kız vardı. Aynı Ant-Man gibi. O zaten öldü. Bir de Kate vardı. Duplicate. Kendini şey yapan, sürekli neden onları kopyalayan. Ve o da öldü. <laughs> Bir tek Rex kaldı. Ee, en son onun da kafasında silah vardı. O, o kısmı daha görmedik. Bir dahaki bölüm göreceğiz muhtemelen.
Ee, uzay kısmındakiler de orada kaldılar. Ee, en son Eve'in yaptığı şey patladı. Ne denir ona? Duvar, bariyer patladı. Onlar da öyle kaldılar. Ve bir bölüm orada böyle çat diye gitti yani gerçekten. Bir de ufak bir after'ı vardı. Hatırlıyor musunuz Alan'ı? O da parçalanmıştı. Onu sonra geri e, toplayıp böyle yaşam ünitesine koymuşlardı ama biri onun e, şeyini kapatmıştı. Desteği, yaşam ünitesi desteğini kapatmıştı. Ve daha sonra kendine gelip gelmeyeceğini bekliyorduk. Ve aslında bir anda böyle daha kaslı, güçlü bir Alan karşımıza çıktı. Onu da e, şöyle görevlendirdiler. Mark'ı bul, getir e, Vitrum gezegenine ve burada bir savaş çıksın. Hani muhtemelen Omni-Man'i kurtarmak için zaten. Yani ilk bölüm böyle ilk başlarda biraz sıkıldım açıkçası ben izlerken. Ama sonlara doğru biraz e, heyecanı arttı. Hani son film, e, dizinin sonu <gasps> diye bitirdim yani. Ne olacak böyle diye. Neyse, Cuma'ya az kaldı, gelir zaten. E, benim bu bölüm hakkındaki düşüncelerim böyle. Güzeldi bence. Güzel bir başlangıçtı. Sezonun başı zaten genel olarak da güzeldi. Ama hani araya bayağı bir zaman girdikten sonra yeni yeni bir sezona başlamışız gibi hissettim. Bakalım yani önümüzde birkaç bölümcük daha var. Eminim güzel bir şey olacaktır. Zaten e, anladığım kadarıyla çizgi romandan da e, okuyup görenler var zaten ne olacağını. Ben okumak ve görmek istemiyorum. Bana heyecan yani şey kalsın, sürpriz kalsın istiyorum. Ben bölümü beğendim. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler gelecek başımıza. Ee, ve bu, bu hafta video atamadım biraz. Hem mental olarak hem fiziksel olarak kötüydüm. O yüzden atamadım. Ama bunu telafi edeceğiz bu hafta. Siz de bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Konuşuruz orada. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için ve daha çok büyüyebilmem için kanala abone olup zili bildirimi açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.